Bazı yasaklar var ki duyduğunuzda bu gerçek olamaz diyeceksiniz. Dünyanın dört bir yanında uygulanmış veya hala geçerli olan en tuhaf 10 yasağı keşfetmeye hazır mısınız? Ama öncesinde bu tarz içerikler ve beni desteklemek için kanala abone olup bildirimleri açalım. Başlıyoruz. Singapur'da sakız yasak. Singapur'da 1992'den beri sakız satmak ve çiğnemek yasak. Sebep mi? Metro kapılarına yapıştırılan sakızlar yüzünden sistem bozulmuş, temizlik maliyetleri fırlamış. Hükümet de çözüm olarak sakızı tamamen yasaklamış. Bugün sadece reçeteyle alınan nikotin sakızları serbest. Yani sakız çiğnemek istiyorsan doktor raporu gerek. Sence böyle bir yasa Türkiye'de olsa ne olurdu? Yorumlara yaz, bakalım kim sakızdan vazgeçebilir? İsviçre'de pazar günü çamaşır asmak yasak. İsviçre'de bazı bölgelerde pazar günü çamaşır asmak yasak. Çünkü bugün sessizlik ve huzur günü olarak kabul ediliyor. Komşuların balkonlarda sallanan çamaşırları görmesi ya da çamaşır makinesinin sesi bile rahatsız edici bulunabiliyor. Bu yüzden yerel yönetmeliklerde açıkça belirtilen bir kural var. Pazar günü çamaşır asmak yok. Japonya'da gece yarısından sonra dans etmek yasaktı. Japonya'da 1948 yılında çıkarılan bir yasaya göre gece saat 00'dan sonra dans etmek yasaktı. Bu yasa savaş sonrası dönemde gece kulüplerinin suçla ilişkilendirilmesi nedeniyle yürürlüğe girdi. Amaç toplumun ahlaki düzenini korumaktı. Tam 67 yıl boyunca Japonya'da gece dans etmek suç sayıldı. Kulüpler müzik çalabiliyordu ama kimse dans edemiyordu. Bu ilginç yasa 2015 yılında kaldırıldı ve böylece insanlar bu saçma yasadan kurtulmuş oldu. Çin'de reenkarnasyon için devlet izni gerekli. Çin'de 2007 yılında çıkarılan bir yasaya göre özellikle Tibetli Budist keşişler yeniden doğmak istediklerinde devletten izin almak zorundalar. Evet, reenkarnasyon bile resmi başvuru gerektiriyor. Bu yasa dini liderlerin kontrolünü sağlamak amacıyla yürürlüğe girdi. Yani bir keşiş ben yeniden doğacağım diyorsa önce Çin hükümetine başvurmalı. Sence yeniden doğmak için izin almak mantıklı mı? ABD'de duşta şarkı söylemek yasak. ABD'nin bazı eyaletlerinde duşta şarkı söylemek yasak. Evet, banyoda sesinizi yükseltmek bile suç sayılabiliyor. Bu ilginç yasa özellikle apartmanlarda gürültü kirliliğini önlemek amacıyla çıkarılmış. Yankılanan sesler komşuları rahatsız edince yetkililer çözümü sessizlikte bulmuş. Bazı yerel yönetmeliklerde bu davranış rahatsız edici ses üretmek olarak tanımlanıyor. Yani sabah duşta konser vermek isterseniz önce yasaları kontrol etmenizde fayda var. Tayland'da iç çamaşırsız dışarı çıkmak yasak. Tayland'da kamuya açık alanlarda iç çamaşırsız dolaşmak teknik olarak yasak. Evet, yanlış duymadınız.
Bu kural Tayland Ceza Kanunu'nun kamu düzenini korumaya yönelik maddeleri kapsamında yer alıyor. Her ne kadar polis bu konuda genellikle müdahale etmese de aşırı dikkat çeken veya rahatsız edici durumlarda uyarı yapılabiliyor. Peki bu yasa nasıl kontrol ediliyor? İşin ilginç yanı, kimsenin iç çamaşırını kontrol etmediği bir ülkede böyle bir yasağın varlığı, Tayland'ın ilginç hukuk sistemine dair küçük bir pencere açıyor. Türkmenistan'da siyah renkli köpekler yasak. Türkmenistan'da devlet başkanı beyaz renkli köpekleri ulusal gurur olarak tanımlıyor. Özellikle akbaş cinsi beyaz köpekler ülkenin simgesi haline gelmiş durumda. Bu yüzden siyah köpeklerin görünümü olumsuz enerji taşıdığı gerekçesiyle kamu alanlarında yasaklandı. Ne kadar ciddi. Bazı kaynaklara göre siyah köpek sahipleri evcil hayvanlarını gizlemek zorunda kalıyor. Hatta bazı bölgelerde siyah köpeklerin sokakta görülmesi bile sorun yaratabiliyor. İtalya'da somurtmak yasak. Milano'da yürürlükte olan eski bir yerel yasaya göre kamusal alanda surat asmak yasak. Evet, yanlış duymadınız. Gülümsemek zorundasınız. Bu yasa şehirde pozitif bir atmosfer yaratmak amacıyla çıkarılmış. Yani sokakta yürürken somurtursanız teknik olarak suç işlemiş oluyorsunuz. Ama merak etmeyin, istisnalar var. Hastane çalışanları ve cenazeye katılanlar bu yasaktan muaf. Bu yasa günümüzde pek uygulanmasa da hala geçerli ve düşünün, bir polis memuru gelip size gülümse bakalım diyebilir. Ne kadar absürt değil mi? Peki sizce zorla gülümsemek mutluluk getirir mi? İspanya'da bazı bölgelerde ıslak iç çamaşırıyla dışarı çıkmak yasak. Evet, İspanya'nın bazı sahil kasabalarında, özellikle turistik bölgelerde mayo veya iç çamaşırıyla sokakta dolaşmak yasak. Hatta bazı yerlerde ıslak mayo veya iç çamaşırıyla markete girmek bile ceza sebebi. Neden yasaklandı? Yerel halk turistlerin plajdan fırlamış gibi her yere girmesinden rahatsız olmuş. Bu yüzden belediyeler ıslak kıyafetle dolaşmak gibi davranışları engellemek için kurallar koymuş. Kaliforniya'da kurbağa yarışı sonrası kurbağa yemek yasak. Kaliforniya'da düzenlenen kurbağa yarışlarında yarışan kurbağaların yarıştan sonra yenmesi yasak. Evet, doğru duydun. Eğer kurbağa yarışına katıldıysa artık onunla yemek olmaz. Bu yasa hayvan haklarını korumak amacıyla getirilmiş. Ama bir yandan da yarışa katıldıysa VIP muamelesi görür gibi absürt bir mantık içeriyor. Kurbağa yarışına giren kurbağa yarıştan sonra emekli oluyor. Dünyanın en garip yasaklarını gördük. Ama bu sadece başlangıç.